Ah, kapı çalıyor, bakmayacak mı?
Olur mu canım? Neye bakmıyorum? Kapı çalmış. Sen öyle yayıl. Aman ha zahmet etme. Ben açarım kapıyı.
Ben Halime'nin babasıyım.
Anam ben damdan düştüm ya. Benim hiçbir suçum yok. Lütfen beni vurmayın.
Ne yaptın be adam?
Ya ben damdan düştüm. Ben damdan düşmemle onun kucağına şey yapınca o da beni gelmiş kamerayla şey etmiş. Yoksa ben hiç haberim yok. Damdan düşmüş kişiyim. Nereden haberim olacak ki? Hiçbir suçum yok benim.
O kameradaki sen değilsin kardeş.
Kim ya?
Kızım kamerayı aldığından bu yana montajda kendini çok geliştirdi. Düğünlerde çektiği görüntüleri istediği yere yapıştırıyor.
Ana! Bak sen şu ırz düşmanına.
Köyümüzdeki adamları şantajla yemiş. En son burada olduğunu duyduk.
He, en sonunda beni yedi ya. Gel bakayım sen buraya gel. Gel kız gel gel.
Şey...
He şey, aha kızım. Ve kız yedi.
Ama güzel montajdı, kabul et.
He değil mi kız? Çık gel çık. Yürü git çık. Çık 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 çık. Terbiyesiz. Sahtekar. Anam yırttık ya.
Misafirimiz nerede? Daha kek kesecektik Kubat'ım.
Ya misafirimiz yer yarıldı da yerin içine girdi ya. İşi gücü varmış acilen gitti.
Ay o elindeki CD ne? Ay güzel bir filmse tak da izleyelim Kubat'ım.
He yok bu güzel bir film değil. Hiç güzel değil. Zaten bu konulu da değil. Konumuz bu da değil. Ya ben bunu niye aldım biliyor musun? Bir gün minibüsümüz olursa ben böyle önüne asacağım bunu. Süs CD'si ya bu. Süs.
Ay ne orijinalsin Kubat'ım yani. Şimdi minibüsü nereden çıkardın sen anlamadım ya. Ne şakacısın sen ya.
Ha, minibüsü nereden çıkarttım ben de hiç anlamadım şu an ha. Ya minibüs dedin de aklıma geldi. Kız bu ya çok sessiz ya. Gel biraz ses çıkartalım.
Ama Kubat'ım daha kek kesecektik.
Ya bırak keki meki, ben ne diyorum sen kektesin. Ver keki.
Ha.
Geç gel.